Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir YouTube videosu hazırlıyorum. En çok sevdiğim yerdeyiz. Ee, kıyafet alışverişi yapacağız. Biraz da dolaşacağız. Biraz da size etrafı göstereceğim. O zaman videomuz başlasın.
Diyor ki bana siteye geçip mail attım yani. Bu adam zaten bu siteye
Evet arkadaşlar, anlattığım şey buydu. Bu yalnız kırk altı beden. kırk dört bedeni şu an burada yok. kırk altı bile ne kadar bol. Görüyorsunuz yani çuval gibi oldu şu anda. Sadece sizlere göstermek için giydim bunu.
Alo.
kırk altıya elveda yani. kırk dört olması gerekiyor.
Sen alandasın herhalde. Öyle seni.
kırk dördü bulduk bakalım.
Onu bizim manyak sanıyor.
Denemeye devam.
Salak sanıyorlar. İnadına seni gördü ya. Seni gördü ya onu. Ben hadi hep satayım.
Evet arkadaşlar, anlattığım şey buydu.
He.
Bakın.
Ben de işte o yüzden seni aramadım. Onu aradım.
Artık ben seçiyorum kıyafetleri.
Onu aradım.
Kıyafetler beni seçmiyor.
Zaten alanda bir şey ki ben gidiyorum. Ben de sen gidiyorsun. Ben de dedim aklıma geldi.
Nasıl?
Harika.
Bence gayet başarılı. O zaman devam ediyoruz. O zaman bir de lacivert deneyelim. Bakalım. Üzerimizde bir görelim.
Buradayım. Hangisi?
Her rengi deneyelim. Hangisini beğenirsek. Artık bir kıyafet özgürlüğü var. Aynaya doğru gidelim.
Direkt buraya geldik zaten. Yeni geldik.
Ben daha çok renkli giyinmeyi sevdiğim için renkli şeyler alacağım. Bunları sadece sizler için çekiyorum. Evet arkadaşlar, ameliyat öncesinde arayıp bulamadığım kabanlar, büyüklükleri görüyor musunuz? Çuval yani. Daha önce hiç bulamıyordum. Şu an hepsi burada böyle askıda. Hiçbirinin yüzüne bile bakmıyorum. Geçiyorum yani. Büyük bedenleri var. İhtiyacı olanlar gelip alabilir. Ama bence artık bunlara ihtiyaç duymamak lazım. Yine çuvalların içine geldik.
Soğuk havanın tadı L C Waikiki'de çıkıyor. Keyifli alışverişler.
Nereye gitsek? Neye baksak? Bilemedim. Sarı vazgeçilmezim ama farklı şeyler arıyorum artık. Siyahlara da elveda. Bayağı büyük. Fena değil gibi ama bilemedim.
Onun rengi bayağı güzelmiş.
Sanki güzel gibi.
Bir dene istersen.
Bilemedim. Ne dersin?
Bence bir dene.
Tamam, deneyelim o zaman hadi. Arkadaşlar şu ikisini de çok beğendim. Üzerime bir deneyelim, bir bakalım nasıl oluyor. Hep beraber karar verelim. Hadi o zaman kabine gidiyoruz. Sence nasıl?
Bence çok güzel oldu.
Beğendin.
Hı hı.
Diğerine de bakalım o zaman.
Tamam. Bu da çok güzel oldu bence.
Beğendim.
Hı hı.
O zaman ne yapıyoruz? İkisini de alıyoruz. İkisini de çok beğendim. Eşim de onayladı. O zaman alıyorum ve alışverişe devam ediyorum. Arkadaşlar çantalara bakar mısınız? Ne kadar da tatlış. Tam benim rengim bunlar. Morlar, kırmızılar özellikle bayılıyorum. Bu ara şu pudraya taktım ama şu renkler zaten favori. Hepsi birbirinden güzel. Yılbaşı kıyafetleri gelmiş ama ben daha cicilerini almayı düşünüyorum. O kadar süslü değiller şu an. Bize daha süsleri lazım, o zaman devam. Bence şimdilik bu kadar alışveriş yeter. Zaten incelmeye de devam ediyoruz. O zaman gezintiye devam. Geçen gün bundan almıştım. Baktılar ki alıyorum. Burayı doldurmuşlar. Yine benim rengim. Pembe.
Yavaş yavaş yürüyorum. Benim burada resimimi çekmemiştim. Evet arkadaşlar. Alışverişimizi tamamladık. Bu alışveriş şu anda benim için yeterli. Ee, dediğim gibi ihtiyacım olduğu kadar, olması gerektiği kadar alıyorum. Çok fazla bir alışveriş yapmıyorum. Ne kadar ihtiyacım varsa o kadar alıyorum. Ve israf etmiyorum. Ee, saat şu anda yediye çeyrek var ve sekizde sokağa çıkma yasağı başlayacak. Bir saatimiz kaldı. Bir saat içerisinde bir an önce evimize gitmeli. Bu güzel videoyu sizlere editlemeliyiz diye düşünüyorum. Sonrasında da eşimle bir sohbet videosu çekeceğiz. Ee, güzel bir sohbet videosu olacak bence. Onun için siz şimdiden çayları kahveleri hazırlayın arkadaşlar. Çaysız kahvesiz olmaz. O zaman ne yapalım? Biz biraz daha ufak bir tur atalım. Sonrasında da videomuzu kapatalım. Görüşeceğiz.
Arkadaşlar İstinye Park'tayız şu anda. Yılbaşı süsleri yapılmış ama çok fazla bir janjan göremedim açıkçası. Ee, eşim size şöyle bir çeksin etrafı isterseniz. Eskiye nazaran daha boş bir İstinye Park var şu anda. Ee, yine de biraz kalabalık bence. Son bir saat kaldı yasak için. O yüzden insanlar son alışverişlerini yapıp evlerine gidecek. Tıpkı bizim gibi yani. O zaman devam edelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar gezinti videomuzu bitirmek üzereyiz. Yürüdük, dolaştık, gezdik, tozduk. Alışverişimizi de tamamladık. Gördüğünüz üzere.
Senin en çok sevdiğin alışverişi tamamladık sonunda.
Ama evet, evet. Senin de katkılarınla, senin o güzel çekimlerinle
Ayaklarım biraz ağrıdı ama olsun, değer.
teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar bu güzel çekimi tamamlıyoruz çünkü yorulduk artık. Eve gidelim. Şöyle güzel hafif bir akşam yemeği yiyelim. Ee, sonrasında da bu çekmiş olduğumuz videoları editleyerek bir an önce sizlerle buluşturalım.
Evet.
O zaman abone olmayı, beğen butonuna basmayı
Bildirimleri açmayı unutmayın.
ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, hepinizi kocaman öpüyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.